Herkese merhabalar. Üzeyir Doğan ben. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdürü. Bugün borsa ile ilgili merak edilen sorulara cevap vermeye çalışacağım. Tabii en çok merak edilen soru da e, borsadaki yükseliş devam eder mi? Bu soruya cevap verebilme adına da önce yükselişin dinamiklerini irdelemekte fayda olduğu kanaatindeyim. Hatırlanacak olursa Mart ayından sonra borsalarda bir yükseliş trendi görmeye başladık. E, Bu yükseliş trendinde ağırlıklı olarak da e, salgında zirve seviyelerin görüldüğü ve yavaş yavaş normalleşme adımlarının başlayacağına yönelik beklentiler etkili olmaya başladı. Biz özellikle Nisan ayını bu beklentilerin biraz daha yoğunlaştığı dönem olarak gördük. Ve devamında da Mayıs ayına geldiğimizde de normalleşme adımlarının yavaş yavaş devreye girmesine yönelik takvimler açıklandı. Haziran ayında da o normalleşme adımlarının sonuçlarını görmeye başladık. Bu çerçevede baktığımızda özellikle Mart'taki ilk yükseliş dalgasının ardından yaklaşık bir bir buçuk aylık dönemde Borsa İstanbul'la birlikte gelişme, gelişmiş ülkelerin borsalarında da başta Amerika endeksleri olmak üzere, yine Avrupa'nın lokomotifi DAX olmak üzere belli bir süre konsolidasyon süreci yaşadık. Yani bir kararsızlık dönemi yaşadık. Daha sonra bu hareket özellikle Mayıs ayının sonlarına yaklaştığımızda yukarı yönlü kırıldı ve devamında sert hareketleri de görmeye başladık. Borsa İstanbul'da da yüz iki bin üç yüz civarındaydı bu konsolide kanalın üst bandı. Burası geçildikten sonra yüz on bir bine kadar gelen bir hareket gördük. Şimdi bu yükselişler nelerin getirdiğine bakacak olursak, öncelikli olarak tüm dünyada düşen faizler ve bol likidite ortamı. Bu pandemiyle mücadele sürecinde tüm dünyayı baz aldığımızda salgınla mücadele konusunda alınan önlemler ve teşvik paketlerinin toplam tutarı on trilyon doları aştı. Yani inanılmaz bir parasal genişleme söz konusu oldu. Bununla birlikte faizler bazı yerlerde eksiye, bazı yerlerde sıfıra geldi ve uzun süre bunların bu şekilde devam edeceği beklentisi oluştu. Yine Türkiye tarafına baktığımızda da Türkiye tarafında da hem mali tarafta hem parasal tarafta önemli teşvik paketlerinin genişlemelerinin olduğunu gördük. Yine faizlerde çok hızlı bir şekilde düşüş trendi gördük. Ki son süreçte açıklanan kredi paketlerini de göz önünde bulundurduğumuzda artık faiz oranlarının neredeyse aylık yüzde yarımlar civarında anılır seviyelere geldiğini gördük bazı kredi türlerinde. Ama genel itibariyle sıfır yetmiş beşler, birin altındaki kredi faizleri oldukça cazip bir atmosfer oluşturdu. Ve buradaki düşen faizler bir taraftan tüketimi canlandırma beklentisini oluştururken diğer taraftan da mevduatta düşen faizlerde yatırımcının mevduat beklentisini bir miktar daha olumsuz etkiledi. Bizim Türkiye'de yatırım alışkanlıklarını göz önünde bulundurduğumuzda çok büyük bir oranın mevduat ve mevduat eşleniği ürünlerde olduğunu biliyoruz. Buradaki getirilerin düşmüş olması yatırımcıyı alternatiflere yöneltmeye başladı. Alternatif arayışına itti.
E, genellikle e, mevduattaki ikinci alternatifte e, döviz. Yani yatırım e, davranışlarına baktığımızda e, hane halkının evet bir T L bazında mevduat alışkanlığı var. İkincisi de ciddi bir döviz alışkanlığı var ve e, bu dövizi de zaman zaman kısa vadeli trade için, zaman zaman alıp biriktirme amacıyla e, aldığını biliyoruz. Bu çerçevede geçtiğimiz günlerde yapılan düzenlemeyle e, döviz alışlarına getirilen vergi e, özellikle bankacılık sektörü üzerinden, e, bankalardaki hesaplar, yatırım hesapları üzerinden döviz alma alışkanlığı, satma alışkanlığı olan yatırımcının e, bu işlemlerine de bir miktar sınırlama getirdi. Ve bu çerçevede baktığımızda e, alternatif arayışları yatırımcıyı ciddi manada e, borsaya yöneltti. Bunu son dönemdeki yatırımcı sayılarındaki artışta da daha net bir şekilde görüyoruz. Bu yeni gelen yatırımcıların da borsaya yeni kaynak getirmesi anlamına da geliyor. Yani e, Borsa İstanbul'daki yükselişlerden bir tanesi de bu. E, Daha önceleri yaklaşık on on beş yıllık periyotta e, yatırımcı sayılarının hep bir milyon, bir milyon yüz bin civarında dalgalandığını görüyorduk. Ve son dönemde bu yatırımcı sayısındaki artış neredeyse bir buçuk milyon oldu. Yani bu çerçevede baktığımızda yeni gelen üç yüz üç yüz elli bin yatırımcının borsaya ilave bir kaynak soktuğunu da göz önünde bulundurmak lazım. Bu da borsadaki yükselişi destekleyen unsurlardan bir tanesi. Burada aslında yabancı takas oranı neden düştü sorusunda da belki bunu cevap vermek niteliğinde olabilir. Bildiğiniz üzere yabancı yatırımcı genellikle ağırlıklı endeks hisselerinde ve ağırlığı yüksek olan hisselerde, bu yıldız pazar, ana pazar, daha doğrusu yıldız pazar içerisinde BIST yüz, BIST otuz gibi şirketler biraz daha yatırımcının tercih sebebi oluyor. Diğer taraftan baktığımızda bizim bireysel yatırımcıysa ağırlıklı olarak küçük ve orta ölçekli şirketler tarafında biraz daha hakim. Yani BIST yüz dışı şirketlerde hakim. Bu çerçevede baktığımızda da e, oradaki endeksteki yükseliş de e, BIST yüzün ana performansına göre daha yüksek seviyelere ulaştı. Oradaki rakamların artışı, yeni giren yatırımcıların katkısı, bir miktar yabancının satışı, e, kamu bankalarındaki sermaye artışı, geçmişte kotasyondan çıkan şirketler gibi unsurlar da yabancı payını azalttı. Çünkü hep şu algı var. Yani borsa yükselecekse yabancının da burada olması lazım. Yabancı payı düşerken borsa yükselemez gibi ama burada dinamik biraz değişmiş oldu. Buna dikkat etmek gerekiyor. Geldiğimiz noktalar hala önemli seviyeler ve zaman zaman düzeltmeler elbette bu trend sürecinde de olacaktır. Şu son günlerde gördüğümüz yurt dışı piyasalardaki düzeltmeyi de belki bu gözle değerlendirmek lazım. Çok kısa sürede Mart ayının ortalarından itibaren başlarsak Haziran ortalarına kadar yaklaşık üç aylık dönemde hisse senedi endekslerinde çok ciddi getiriler elde edildi. Bu getirilerin elbette bir realizasyonu söz konusu olabilir. Ama genel manada trendi tersine dönüştürecek e, bir atmosferin şu aşamada olmadığı kanaatindeyim. En azından e, kısa vade için. Trendi tersine değiştirebilecek atmosfer ne olabilir? Bir, virüste ikinci dalga olabilir. İki, Amerika-Çin geriliminin yeniden çok ciddi manada etkilerinin görülmesi olabilir. Üç, ilerleyen dönemde Amerikan seçimlerinin bir belirsizlik oluşturacağına dair e, çok ciddi bir e, olumsuzluk söz konusu olabilir. Bunlar olursa e, belki ciddi düzeltmelerin işte trend dönüşümüne işaret ettiğini görebiliriz. Ama bunlar için de zaman var gibi gözüküyor. O nedenle ben açıkçası yakın dönemde, şu birkaç aylık dönemde Borsa İstanbul'da geri çekilmelerin yeni alım fırsatı olarak değerlendirilecek e, hikayeler oluşturabileceği kanaatindeyim ve e, yeni yükselişler de görebiliriz diye düşünüyorum. Bu çerçevede kısa vadede biz yüz sekiz bin iki yüz elliyi referans kabul ediyorduk. E, biraz daha orta vade için belki buralar e, düzeltme gerçekleşecek olursa yüz üç bin yüz beş bin aralığı da e, gündeme gelebilir. E, özellikle yurt dışı piyasalardaki bozulma devam edecek olursa. Ama bu tarz geri çekilmelerin ben açık ve net söylemek gerekirse Borsa İstanbul için de e, yurt dışı piyasalar için de e, yeni alım fırsatları oluşturacağı kanaatindeyim. Yaz ayları biraz daha bu açıdan rahat geçecek gibi gözüküyor. En azından ikinci çeyrek finansalların açıklanacağı döneme kadar e, biraz daha piyasa e, pozitif tarafta kalmaya e, devam edebilir diye düşünüyorum. Bu çerçevede de dediğim gibi geri çekilmeleri biraz daha alım fırsatı olarak değerlendirmek daha doğru olabilir kanaatindeyim. Burada dikkat edilmesi gereken unsur şu. Gerçekten BIST yüz dışındaki şirketlerde, yani BIST tüm eksi yüz endeksine baktığınızda bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Oldukça sert getiriler oldu. Orası biraz daha olası düzeltmelerden daha sert etkilenme potansiyeline sahip. Orada iskonto faktörü biraz daha devre dışı kaldı. Bu nedenle yatırımcıların biraz daha temeli kuvvetli ve e, yabancı yatırımcının da ilgi duyabileceği, yerlinin de iskonto faktörünü devreye girebileceği e, yıldız pazar içerisindeki bu e, iskonto faktörü devam eden e, büyük ölçekli firmaları da e, portföylerini ağırlıklandırmalarında fayda olacağı kanaatindeyim. E, yeni bir yükseliş dalgası olacak olursa e, bu yükselişin e, muhtemelen e, buradaki ana kağıtlar eşliğinde olma ihtimali biraz daha kuvvetli gözüküyor. O nedenle o tarafa odaklanmak e, yakın dönemde daha faydalı olabilir diye düşünüyorum.